Efendim ağaç yaşken eğilir derler ya, işte bunlar eğilememiş olanlarımız sanıyorum. Bakın Çanakkale Çan'da belediye üstü kapalı böyle korunaklı duraklar yaptırmıştı herkes için ama o duraklar bazı saldırgan gençlerin, belli ki yaşları küçük, stres topu haline geldi. Kimi duvarlarını kırıp bu şekilde döktü, kimi de her yerini karaladı, onlara bu şekilde zarar verdi. Bu görüntüleri belediye paylaştı efendim, herkes görsün diye. Bakın izleyin.
Konforları için yapılan durağın duvarlarını tekmeleyip parçaladılar. Her yerine yazılar yazdılar. Bu görüntüler Çan'daki otobüs durağında kaydedildi. Farklı zamanlarda durağa giren bu gençler nedense oturdukları yerin kendi konforları için yapıldığını unutmuş gibiydi. Biri peş peşe duvarları yumrukladı. Ancak canı yanınca durdu. Verdiği zararı da bir marifetmiş gibi yanındakilere gösterdi. Bir diğer grupta duvarları böyle kırıp döktü. Durağın duvarlarıyla kavgaları bitince de kendi aralarında güreşe tutuştular. Arkadaşları da onları ayırmak yerine keyifle atıştırmalıklarını tükettiler. Durağa verilen zararlar sadece şiddetle de sınırlı kalmadı. Kalemini kapıp gelen gençler duvarların her yerini karaladı. Çan Belediyesi duraktaki güvenlik kamerasının kaydettiği görüntüleri paylaştı. Saldırgan gençlere kamu malına zarar vermenin 1 yıldan 4 yıla kadar hapis cezası olduğunu hatırlatıp bu kötü alışkanlıktan vazgeçmelerini istedi.